Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulüne Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emme ba'd. Değerli kardeşlerim, Kur'an mealinden devam ediyoruz. Meryem suresi elli ikinci ayette kaldık. Bismillahirrahmanirrahim. Ve nâdeynâhu, ona seslendik, min canibi tarafından, et-turi Tur dağının, el eymeni sağ, ve garrebnâhu ona yakınlık verdik, neciye yakarış için. Ve vehebnâ ihsan eyledik, lehu ona, min rahmetine rahmetimizden, ehahu kardeşi Harun'e Harun'u da nebiyya bir peygamber. Vezkur an fil kitabe kitapta İsmail İsmail'i de, innehu çünkü o kâne idi sadıka sadık el vaadi sözünde ve kâne idi rasulen bir resul, nebiyya bir peygamber. Ve kâne ye'muru emrederdi ehlehu ailesine bis salati namazı ile ve zekati ve zekat ile. Ve kâne idi inde katında rabbihi Rabbinin merdiyye rızaya nail. Vezkur an fil kitabı kitapta İdris İdris'i de, innehu çünkü o kâne idi sıddıkan sıddık nebiyye bir peygamber. Ve rafa'nahu onu yükselttik mekanen bir mekana aliyye yüce. Ulaike işte bunlar ellezine en'ame Allahu Allah'ın ihsan eyledi aleyhim kendilerine minen nebiyyine peygamberlerden min zürriyeti soyundan Adem'e Adem'in ve mimmen hamelna taşıdıklarımızın ma'a Nuh Nuh ile beraber ve min zürriyeti neslinden İbrahim'e İbrahim'in ve İsrail'e İsrail ve mimmen hedeyne hidayet erdirdiğimiz ve iştebeyna seçtiğimiz kimselerdendir. İzâ tutle okunduğu zaman aleyhim kendilerine ayatur rahmani Rahman'ın ayetleri harru kapanırlardı sücceden secdelere ve bükiyye ağlayarak. İşte bunlar Allah'ın kendilerine nimetler verdiği peygamberlerden, Adem'in soyundan ve gemide Nuh ile beraber taşıdıklarımızın neslinden İbrahim ve İsrail'in soyundan hidayete erdirdiğimiz ve seçtiğimiz kimselerdir. Kendilerine Rahman olan Allah'ın ayetleri okunduğu zaman ağlayarak secdeye kapanırlardı. Fehalefe sonra geldi min ba'dihim arkalarından halfun bozuk bir nesil edâ'u terk ettiler es-salate namazı ve tebe'u ardına düştüler eşşehevati şehvetleri fesefe yelkavne boylayacaklar gayye gayyayı. İlla ancak müstesna men tâbe tövbe edip ve amene imana gelen ve amile işleyenler salihan salih amel fe ulaike çünkü bunlar yedhulûne gireceklerdir. El cennete cennete ve la yuzlemûne hakları yenmeyecek şey'e zerre kadar. Cennati cennetlerine adinin adın elleti vaade vaad ettiği er-Rahmanu Rahman'ın ibadehu kullarına bil gaybi görmedikleri halde. İnnehu kâne vaaduhu şüphesiz onun vaadi me'tiye hep yerine gelmiştir.
La yesma'une işitmezler fiha orada lagven boş söz illa ancak selame bir selam. Ve lehum onların vardır rizkuhum rızıkları fiha orada bükraten sabah ve aşiye ve akşam. Tilke işte budur el cennetu cennet elleti nurisu vereceğimiz min ibadina kullarımızdan men kâne takiyye takva sahibi olanlara. Ve mâ netenezzelu inmeyiz illa olmadıkça bir emri Rabbik Rabbinin em- emriyle. Lehu onundur ma beyne eydine önümüzdeki ve ma halfena ardımızdaki ve ma beyne zelik bunların arasındakiler. Ve ma kâne değildir Rabbuke Rabbin nesiyye seni unutmuş. Rab, Rabbu Rabbidir es-semavati göklerin vel ardı yerin ve ma beynehuma ve bunların arasındakilerin. Fa'budhu o halde ona ibadet et vestabir sabret li ibadihi ibadetine. Hel ta'lemu bilir misin lehu ona semiyye bir adaş benzer. Ve yekulu diyor ki el insanu insan e iza zaman mı ma mittu öldüğüm lesevfe uhracu çıkarılacağım hayya diri olarak. Evela yezkuru düşünmez mi el insanu o insan enna bizim halaknahu yaratmış olduğumuzu min kablu önceden velem yekü değilken şey'a hiçbir şey. Fe ve rabbike Rabbine yemin ederim ki lenahşurannehum onları toplayacağız ve şeyatine şeytanlarla beraber thümme sonra lenuhdirannehum onları hazır edeceğiz. Havle etrafında cehenneme cehennemin cithiye dizleri üstü. Thümme sonra lenenzi'anne çekip alacağız min külli hepsinden şi'atin zümrelerin eyyuhum hangileri eşeddu en ziyade alerrahmani Rahman'a karşı itiyye isyan eden. Thümme sonra lenahnu biz e'lemu daha iyi biliriz billezine hum kimler olduğunu evla layık biha cehenneme sıliyye yaslanmaya. Ve in minkum içinizden yoktur illa olmasın variduha ona varacak. Kâne ala rabbike Rabbinin katında hatmen bir hükümdür makdiye kesin. Thümme sonra nünecci kurtarırız ellezine tegav muttaki olanları ve nezeru bırakırız ezzalimine zalimleri fiha orada cithiye dizleri üstü. Ve izâ tutla okundu vakit aleyhim kendilerine ayatun ayetlerimiz beyinatin açık açık kâle dediler ki ellezine keferu o küfredenler lillezine amenu iman edenlere eyyü hangisi el ferikayni iki topluluğun hayrun daha hayırlıdır mekamen makamca ve ahsenu daha güzel nediye topluluk itibariyle.
Ve kem nice ehlekna helak etmişizdir kablehum kendilerinden evvel min karnin kavimler hum ki onlar ahsenu daha güzeldi esasen malca ve ri'ye gösterişçe. Kul de ki men kim kâne fid dalaleti dalalette ise felyemdut uzatsın lehu ona er-Rahmanu Rahman medde surelerini hatta izâ ra'ev gördükleri zaman ma yu'adune vaad oldukları şeyi imma ya el azabe azabı ve imma sa'a ya kıyamet gününü. Feseyalemune bilecekler men huve kimmiş şerrun daha fena mekanen mevkisi ve az'afu daha zayıfmış cunda yardımcıları. Ve yezidullahu Allah daha çok verir ellezine ihtedev kabul edenlere huda hidayeti vel bakiyatü baki kalacak olanlar es-salihatu salih ameller hayrun daha hayırlıdır inde rabbike Rabbinin katında sevaben sevapça ve hayrun daha hayırlıdır meradde sonuç bakımından. Eferaeyte gördün mü ellezine kefer ellezî keferu inkar eden bi ayatine ayetlerimizi ve kâle diyeni leuteyenne bana verilecek malen mal ve velede ve oğul. Ettala'a erişmiş mi el gaybe gayba em ittehade verilmiş mi yoksa emi yoksa e, ittehade verilmiş mi inder rahmani Rahman'ın huzurunda ahde bir söz. Kella hayır senektubu yazacağız ma yekulu dediğini ve nemuddu çoğaltacağız lehu onun minel azabi azabını medde çoğalttıkça ve nerithuhu elinden alacağız ma yekulu söylediklerini ve ye'tina bize gelecek ferde tek başına. Ve çekazu edindiler min dunillahi Allah'tan başka aliheten ilahlar liyekunu kazandırsın diye lehum kendilerine izze izzet. Kella hayır seyekfurune inkar edecekler bi ibadetihim ibadetlerini ve yekunune kesilecektir aleyhim aleyhlerine zıdde düşman. Eve elem tera görmedin mi? Enna biz erselna musallat etmişiz e, musallat etmişiz eşşeyatine şeytanları alel kafirine kafirlerin üzerine teuzzuhum ezze onları günah kışkırtıp duruyorlar. Fela te'cel acele etme aleyhim aleyhlerinde innema yalnızca ne'uddu lehum onlar için sayıyoruz adde sayı. Yevme gün ya nahşuru toplayacağımız müttakine muttakileri ile rahmani Rahman'ın huzurunda vefte heyet halinde. Ve nesuku sevk edeceğiz el mücrimine suçları ile cehenneme cehenneme virde susuz olarak. La yemlikune sahip olamayacaklar eşşefaate şefaate illa başkası men ittehade olandan inde rahmani Rahman nezdinde ahde bir söz. Ve kalu dediler ettehade edindi er-Rahmanu Rahman veleden çocuk.
Lekad yemin olsun ci'tum ortaya attığınız şey şeyen bir şey idde pek çirkin. Tekadu az daha es-semavatu gökler yetefattarne çatlayacak minhu ondan ve tenşakku yarılacak el ardu yer ve tehirru geçecek el cibalu dağlar hedde yıkılıp. En diye de'av isnat ettiler lirrahmani rah, o Rahman'a velede çocuk. Ve ma yenbeği halbuki yaraşmaz lirrahmani Rahman'a en yettehize edinmek velede çocuk. İn küllü hiç yoktur ki men kimse fis semavati göklerde vel ardı yerde illa olmasın ati gelecek er-Rahmani Rahman'ın huzuruna abde kul olarak. Lekad yemin olsun ki ahsahum hepsini kuşatmış ve addehum hepsini saymıştır adde bir bir. Ve küllüm hepsi atihi gelecektir yevmel kıyameti kıyamet günü ferde tek başına. İnnellezîne amenu iman edip ve amilu salihati salih amel işleyenler seyec'alu verecek lehum onlar için er-Rahmanu Rahman vüdde bir sevgi. Fe innema yessernahu Kur'an'ı kolaylaştırdık bilisanike lisanın üzere litüveşşira müjdeleyesin bihi onunla el müttakine müttakileri ve tunzira uyarasın bihi onunla kavmen ludde inat edenleri. Ve kem nice ehlekna helak ettik kablehum onlardan evvel min karnin nesilleri hel tuhissu hissediyor musun minhum onlardan min ahadin hiçbirini ev tesma'u işitiyor musun lehum onların rikze hafif bir sesini. Hem onlardan önce nice nesiller helak ettik. Şimdi onlardan hiçbirini görüyor musun? Yahut onların hafif bir sesini işitiyor musun?